Arkadaşlar bugün size değişik bir tarifle geliyorum. İlk defa dün duydum ben de. Pazarda kışlık bezelyelerimi alırken amca dedi ki tanesiz olanların böyle dedi haşlayın dedi. Una bulayıp kızartın kahvaltılık dedi. Çok güzel oluyor dedi. Biz hiç atmayız dedi. Biz bilmiyorduk. İlk defa öğrenmiş oldum. Ben de hemen böyle biraz haşladım. Şimdi bunları süzeceğim. Unlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, haşlandı. Bezelyelerimizi çıkardık. Şimdi un döktük. Bunları böyle karıştıracağız. Ondan sonra kızartmaya başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte görelim. Arkadaşlar kızartmaya başladım. Küçük bir tavada. Ee, bakalım nasıl olacak. Yavan olmasın diye kırmızı toz biber de döktüm yağın içine. Aroma versin diye. Evet hanımlar. Kızartma işlemimiz bitti. Şöyle gösteriyorum. <clears throat> Un olduğu için yağ çekiyor. Ama tadına baktım. Gerçekten lezzetli, hiç bu kadar olacağını düşünmemiştim. Bir dahaki bezelye aldığımda tekrar deneyeceğim. Yalnız bu sefer yağ, un, krema şekline getirip fırına atacağım. Dizeceğim yanlış şekilde. Ba şey, e, bamyede yaptığım gibi. Bir de öyle deneyeceğim. Çünkü bu sefer bunda sık sık yağ koyup sık sık değiştirmek zorunda kaldım. Un dibe çöküyor. Kızartmasını engelliyor diye. Bir videonun daha sonuna geldik. Herkese hayırlı günler. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın lütfen. İyi günler.